Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Bülent Oyun'la birlikteyiz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere kendi ana hesabımda kupa kasmaya devam edeceğiz. Gördüğünüz bu desteğiyle beraber arkadaşlar hemen maça geçelim. Bu arada hemen maça daha yeni başlamadan önce arkadaşlar sizlerden ricam kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerden tek ricamdır. Videoyu beğeniyorsanız da beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Şöyle mega şövalye atalım. Bu arada arkadaşlar bana hani şu maç oynadıkça böyle kahraman parçacığı veren muhabbet var ya, oradan arkadaşlar bana silahşör çıktı. Size ne çıktı arkadaşlar, yorumlarda yazın. Merak da ediyorum yani açıkçası hani. Sizlere bakalım neler çıkmış, yorumlarda hep beraber bakarız. Şöyle bir mini pekka ile onu kestik. Yani orada açıkçası şey gibi yığdı bütün kartları oraya. Ananı sikeyim. Yani ne yarrak yiyeceğiz? Şöyle bir şövalye atayım bari hani. İyi bari 2800. Kurtardık lan biraz. 2600'e düştü. <laughs> Gittikçe düşecek herhalde. Yok tamam. İyi bari kurtardık. Kurtardık abi. Ama bir motorun soğusun ya. Bir dur değil mi? Şöyle bir silahşör atalım oraya. O madenci çok öyle vurmasın. 7 iksir olunca önüne bir mega şövalye atmayı düşünüyorum. 7 iksir olmadı. Çok teşekkür ediyorum oyuna. Aa güzel bak, orada çıkarttığı silah. Ana kuleye ne kadar güzel vurdu. Vallahi güzel. 10 numara 5 yıldız. Şöyle bir mega şövalye atalım. Mega şövalyeye karşılık mega şövalye. Şöyle bir mini pekka. Yer değiştirip duruyorlar lan. Haydi koçum. Çok güzel, bizimki aldı. Şöyle soldan atak yaparken sağdan da goblinlerle geleceğim. Helal olsun oğlum, çok iyi gidiyorsunuz. Alkışlıyor beni rakip. Sağ olasın rakip. Yani rakipten de arkadaşlar tebriğimizi aldığımıza göre iyi oynamışızdır yani. Rakip de iyi oynamış. Evet arkadaşlar, şuradan kuleye vurup durmasın. Hemen onu alalım. Gayet güzel abi. Şimdi gayet güzel oynadım. Tabii benim destem arkadaşlar, biliyorsunuz bu desteği de ben şeyde paylaşmıştım. Bu desteği oynayın. İşte 9500 kupaya kadar yükselin diye. Video güzel izlendi. Hani 600 küsür izlendi. Sizler de arkadaşlar dediğim gibi bu muhabbeti yapabilirsiniz. Hatta rakibe ilk maçtan 3 tacımızı çekerek başladık. İyi oyundu diyelim arkadaşlar. İyi oyundu, bravo demiş. Teşekkürler diyelim. Hemen bir sonraki maça geçelim. Bir diğer rakibimizi bulduk. Şöyle arkadan bir şövalye ile çıkmayı düşünüyorum. İlk başta rakip oynarsa daha iyi olur ama pek oynamayacak gibi. Şu arkadan biz şöyle bir şövalyenin evremi dönsün. İşte.
Yani Tesla nerede benim Tesla ya? Ben biliyorsunuz arkadaşlar desteğe Tesla almıştım ya. Kendisini bulamadım da aşağıda bakın gördüğünüz gibi yok. Kayboldu herhalde. Olabiliyor demek ki bazen böyle şeyler. Mega şövalye bıraktı. Ben de şöyle bir mega şövalye bırakayım. Tamam, o haydut atlamaz ya. Bir tane zaten oku ölecek. Şöyle ben arkaya bir silahşörü bırakayım. Ananı başımıza bela ya. Vallahi başımıza bela ya. Kuleyle birlikte umarım çabuk alırsınız. Tamam. Şöyle önüne bir mini pekka atayım. Hayda barbar varili ne ya. Ananı Abi silahşörün silahını bırakacaktım ya. Orada var ya, vurdurmamak için her şeyi attı anasını satayım. Ya bir tane kuleye vurabildiler. Her bok attı oğlum rakipte de yani. At bir koçbaşı. Koçbaşı diyorum. Neydi o ya? Hangi yarrak başıysa işte. At da onu hem Tesla'ya yapıştırayım. Benim Tesla'mın olduğunu bilmiyor çünkü daha yeni geldi elime. Şövalye attık şöyle. Şövalyeyi hep önden yollamamın sebebi arkadaşlar, zaten evrimi dönsün diye. Şu şekilde arkadan bir cadıyla çıkacağım. Haydut attı. Atsın bakalım. Bizim haydutu şövalye kesebiliyor mu? Kule vururken. Yani. Vay amına koyduğumun ya. Ya bu da saçma ya. Ya hakikaten saçma abi. Bu nedir ya? Şöyle yanına silah bırak lan. Heh. Silahla birlikte alırlar herhalde. Şu silah güzel iş yapıyor ya. Şöyle bir Tesla atalım. Vay anasını ya. Tamam. 10 kuleye vurdurtmadık ya lan. Çok iyi. Şöyle bir goblin fıçısı atalım onlarla uğraşırken. Vay amına koyaydım ben ama ben senin. Her şeye de varmış arkadaş, bu nedir ya? Şöyle bir silahşör atalım. Şöyle bir silahını bırakalım. Onun dışında bir mega şövalye. Şu amını siktimin elektro ejderhası. Elektro değil de neydi o amına kodumun oğlu? Cehennem ejderhası. Amını siktimin evladı. Orospu çocuğu ya. Hadi oğlum kesin şu cehennem ejderhası mıdır ne yarraktır. Geldi vurdu bir de amına çaktım. Şöyle bir mega şövalye atalım. Haydi oğlum lan. Güzel bir ata ananızı Şöyle bir mini pekka. Şöyle bir goblin fıçısı.
Güzel kuleye vuracaktır. Amına koyayım ya. O da var, o da var, bu da var. Anasını sikeyim. Her bok var ya. Orospu çocuğu anti atmış ya. Ya şu Mega Şövalye'ye karşı da hakikaten onun olması var ya, maçı bitirttirdi ya. Zehir de var. Yok abi. Şöyle bir mini Pekka bırakayım da pek işe yaramayacak gibi. Yok abi. Vallahi yok. Şöyle bir goblin şeyi. Onunla bırakmadı. Ya amına ya abi yok ya. Ver bir şey anti rakibi anasını satayım. Anti anti oynuyor işte. Şöyle bir silahşör. Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şuna bakın hele. Yani yok yok. Vallahi full anti. Yapacak bir şey yok. Ben sana o öpücüğü daha iyi yerlere atacağım yerler biliyorum da. Videodan sonra yani videoda şimdi pek konuşamam. Evet, hemen bir sonraki rakibe geçelim. Geldik bakalım. Rakip kesin golem falan oynuyor. Öyle bir izlenim verdi bana. Yani dev iskelet oynuyormuş. Bak 17 seviye olacak dev iskeleti. Bu da mesela ayrı bir saçmalık. 17 seviye ne amına koyayım ya. Bir kartın bir tane seviyesi olur amına koyayım yani. Şöyle mini Pekka. Değil mi arkadaşlar? Haksız mıyım ama? Yani bir kartın bir seviyesi olur abi. Yani 17, 18 oldu amına koyayım yani. Şimdi şöyle bir mega... Oo. En büyük kahpeliği ben yaparım dedi burada. Benden büyük kahpe olamaz dedi. Tamam, o cadıyı kestikten sonra arkaya dönsün. Arkaya dön amına koyduğumun, nereye gidiyorsun? Ya senin hakikaten iyi kuleye atladın da. Mega Şövalye güzel vuracak bu arada. Baya güzel vuracak hatta. 1200 800 hayvan oğlu hayvan. Helal olsun lan sana. Şöyle bir Tesla atalım. Aha. Şöyle mini Pekka. Şöyle bir şövalye. Sen bir şövalyeyle uğraşırken seni de arkadan bir keselim. Tamam. Budur baba. Savunma dediğim budur. Aa, cadı geliyor. Bir tane vur lan mini Pekka. Mına kodumun çocuğu kuleye vurmamak için var ya bildiğin orada sağa kırdı. Görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir silahşör atalım. Evet hadi silahşör. Kuleye vursun o gerizekalılar, çok bir şey fayda etmez. Ya o kuleyi aldı amına koyayım. Şöyle bir silahını bırakayım şunu şuraya. Evet. İyi güzel lan. Onu da taşıttır abi. Hı. Şöyle bir goblin fıçısı.
Tamam, aldık büyük ihtimalle, evet güzel. Şöyle bir şövalye. Arkasına bir silahne silahşör. Şöyle bir mini pekka savunma yapacağı yere. Tamam. Bir tane de makinesini bıraktım mı? Gayet iyi abi. Silahşör zaten kuleye odaklanmış. O kuleye de gitti. Öyle savunma yapacağım diye yani babanın çiftliği gibi anasını satayım. Her geleni böyle alırsan eline atarsan böyle olur yani. Şöyle bir mega şövalyeyi indirdik. Şöyle bir oklar. Çok güzel. Yani orada maç bitti yani. Onu da alamaz o. O 5 saniye onu hayatta alamaz. Şu Tesla'yı da attık arkadaşlar. GG well played diyoruz. İyi oyundu demiyorum ama. Şuna şöyle. Hadi oğlum hadi. Hadi bak işine hadi. Gördüğünüz gibi bol şans diyor. Teşekkürler. Şöyle bir şövalyeyi atalım. Şimdi arkadaşlar bakalım bu maçı da kazanabilecek miyiz? Yani bu maçı da kazanırsak 2'ye 1 win. Okey. Karla kapatmış olacağız. Bu maçı kaybedersek ama 2'ye 2 yani elde var 0 mantığıyla ilerlemiş olacağız. Bir şey atmayacağım. Oraya zaten bir mega şövalye ile 3'ü de patlayacak. Tamam, 4'ü de patlayacak artık. Vay amına koyayım. Şöyle mini pekka. Geri zekalı balıkçı attı. Orada niye balıkçı attığını zaten arkadaşlar sizler biliyorsunuzdur. Hani balıkçı atayım ki ben orada mesela şey yapamazsın dedi. Vay senin ananı. Şöyle bir Tesla atalım. Ne atabilirim oraya ben daha fazla? Bir şey atamam ya. Güzel hasar vuracaktır yani. Bu rakipte de ben anlamadım zaten nasıl bir iksir varsa yani ben bütün iksirimi savunmaya harcamama rağmen rakip bayağı el yaman gül yaman savunma yapabiliyor yani, anlamadım ben bu işten hiçbir şey. Şöyle bir oklar atacağım arkadaşlar. Vay ananı sikeyim, kaldığı cana bak. İşte bizdeki şans da böyle amına koyayım. Yani biraz sıkıntı. Şöyle bir goblin fıçısı atalım. Belki bir şey yoktur. Tamam. Güzel, kuleye en az ananı sikeyim. Okları var. O var. Bu var. Amına koyayım. Daha ne olacak? Şöyle bir cadı atacağım arkadaşlar ben. Mini pekka bir tane. Yani o kulede zaten o kule gitti. Kuleyi yani ben gözden çıkarttım zaten artık. Şöyle bir şövalye atacağım önüne cadının. Bir tane de mega şövalye atacağım. Ondan sonra arkadaşlar bir tane goblin fıçısı.
Hadi koçum. Şöyle bir oklar. Tamam kule. Güzel. Direkt aldık arkadaşlar. Bir tane hücumla aldım ben direkt. Çok güzel abi. Şöyle arkadan bir cadı. Bir tane Tesla. Amına koyayım kurduğun yerin. <laughs> Kendime diyorum. Kurduğun Tesla'nın namına. Evet. Hoca da hemen soldan gitsin. Şöyle bir mega şövalye. Şöyle bir tane Pekka. Hasar çıkartmak için arada derede. Bir tane goblin fıçısı. Ha geri zekalı seni. Vay geri zekalı al. Senin destenin çöküşü işte budur amına koyayım. Şöyle bir oklar. Güzel. Direkt aldık. İyi oyundu diyelim. Çünkü rakip bol şans falan demişti. İyi oyundu diyelim. Yani beyaz bayrağı çekti. Yani maçımı da atacağım. Yani son bir maç daha atasım geldi. Toplamda 4 maç. Bence okey. Şöyle bir mega şövalye. Hem sizlerin de daha fazla uzun maç izlemiş olursunuz. O soru işaretini niye attığını ben senin anlamadım mesela. Hani onlara mega şövalye atılmıyor mu yani? Ben onu da anlamıyorum yani. O soru işaretini neye atıyorsun acaba? Atılıyor abi onlara. Atılmasa ben atmam zaten. Aa bak bak. Abi kuleyi mahvediyor ya. 800 canı kaldı, gördünüz mü arkadaşlar? Şöyle bir şövalye atacağım ben buna. Şövalye büyük ihtimal onu yettiği kadar oyalar ya. Tamam arkadan da bir tane mini pekka atayım. Biraz destek çıkayım çünkü <laughs> zorlanıyor gibi. Onları attı. Okey. Ha, çok da kötü değil. Gayet güzel. 800 canını bıraktık. Maçları da kazanıyoruz abi. Gördüğünüz üzere. Şöyle bir goblin fıçısı atalım. Okları yoktur umarım. Ha, okları yok ama 300'e kadar indirdik. Gayet güzel. Şimdi aha ben de oklarımı atayım. Şunun yerine bir tane silahşör atayım. Hiç hasar yemeye gerek yok arkadaşlar. Vallahi hiç hasar yemeye gerek yok. Şöyle bir tane de şövalye atacağım önüne. Zaten evrimini çevirmek adına. O onunla uğraşırken evet mega şövalye attı ama. Aa 54 canı kaldı. Hiç oldu mu? Yakıştı mı bu senin gibi delikanlıya? Tamam o mini pekka onu alır galiba ya. Tamam kuleyi atlattırmadık. Şöyle bir oklar atalım abi. Hiç hasar yemeye de çok gerek yok. Gayet güzel. Şimdi ananı... Neyse Allah'tan çok hasar çıkacağını zannetmiyorum ya. İki vuruş, her birine iki vuruş atsa kalacak 1700 canı. Tamam. Şöyle bir mega şövalye. Tamam zaten bunun kulesi gitti arkadaşlar. Ya amına kodum neye şaşırıyorsun yarrak. Ha, dil çıkart sen. Dili götüne sokacağım ben seni. Şöyle bir cadı atalım.
Şöyle bir makineni çıkart oğlum. Kulesini zaten almışım malın. Şöyle bir goblin fıçısını da attık mı? Şöyle mega şövalye. Hadi bakayım. Kaldı 14 saniyen. Aslan parçası. Evet, galiba bitti. Güzel. Evet, hadi bakalım. Hadi spamla spamla. Spamla oğlum köprüye. Köprüye spamla. Ana kodum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.